Merhaba arkadaşlar, ben Mert Erkal. Dijital Pazarlama Notları'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu haftanın en önemli gelişmesi Google Search Console Tarama İstatistikleri raporunun güncellenmiş olması oldu. Bu güncellemeyle birlikte artık Google bize, site sahiplerine çok daha kapsamlı bilgiler vermeye başladı. Normalde bu tür bilgileri SEO Log File Analyzer isimli araçla elde ederdik. Yani sunucu günlüklerinden aldığımız verilerle analiz etmeye çalışırdık. Ancak şu anda artık Google bunları site sahipleriyle paylaşmaya başladı. Elbette bu sene Google'un indeksleme ile ilgili ciddi sıkıntılar yaşadığını da not etmek lazım bir kenara. Dolayısıyla buradaki veriler belki eksik ya da biraz geç güncelleniyor olabilir. Ancak yine de ileriye dönük olumlu bir adım olarak değerlendirebiliriz. Raporla ilgili bütün detayları tarama istatistikleri raporu başlığı altında Google çok kapsamlı bir şekilde anlatmış. Her bir başlığı buradan okuyabilirsiniz. Medium blogumda bu referans linkleri de paylaştım. Haftanın önemli bir başka gelişmesi Screaming Frog aracının 14.0 versiyonunun çıkmış olması oldu. Bu araç hepinizin malum olduğu üzere SEO çalışmalarında demirbaş araçlardan bir tanesi ve çok yaygın bir şekilde kullanılıyor. Ve çok fazla vakit geçiriyoruz. Herhalde bundan dolayı Screaming Frog'un geliştiricileri Dark Mode özelliğini çıkartmışlar. Hani biraz daha eğlenceli bir hale getirmek için belki böyle bir tercih yapabilirsiniz ama bana kalırsa bu çok da önemli güncelleme değil ama Google Sheets Export özelliği özellikle ortak çalışmaya yönelik bir hamle olması açısından çok önemli. Bu şekilde hem müşterilerinizle hem ekip arkadaşlarınızla çok daha efektif bir şekilde tarama raporları üzerinden bir takım analizler yapabilirsiniz. Bir başka önemli güncelleme ise Site Structure dediğimiz site bilgi mimarisi ile ilgili raporların kapsamının biraz daha genişletilmiş olması. Özellikle şu görselde çok daha net anlaşılıyor. Buradan bütün taramış olduğunuz klasörlerin alt klasörlerine erişebiliyorsunuz. Çok daha anlaşılır bir hale gelmiş durumda. O yüzden bunu da sizlerle paylaşmak istedim bu gelişmeyi. Evet, haftalardır önemli web metrikleri diye bir kavramdan bahsediyoruz. Önümüzdeki yıl Mayıs ayında, 2021 Mayıs'ta sıralama faktörü haline geleceğini Google ilan etti. Dolayısıyla bu kavramları bir an önce öğrenmemiz gerekiyor. Burada LCP denen Largest Contentful Paint metriğini anlatan bir yazı yazmış Tuğçe Durmuşoğlu. Çok başarılı bir yazı. Okumanızı tavsiye ederim. Hem metriği nasıl anlamlandıracağınızı buradan görebilirsiniz. Hem de neler yapmanız gerektiğine dair pratik bilgiler var.
Bir başka yazı, eğer İngilizceniz varsa sevgili Koray Tuğberk Gübür tarafından yazılmış Largest Contentful Paint Optimization başlıklı yazı. Burada da Koray her zaman olduğu gibi çok kapsamlı referans niteliğinde bir yazı kaleme almış ve yazmış diyelim. Dolayısıyla bunu da bu çalışmalarda arşivinizde bulundurmanız gereken bir yazı olarak paylaşmak istedim. Site yükleme hızı ile ilgili çok fazla şehir efsanesi var. Yani site yükleme hızının önemine herkes inanıyor. Eminim bütün SEO camiası da inanıyordur. Ancak sadece site yükleme hızını arttırarak sıralamalarda bir gelişme kaydetmek her zaman mümkün olmayabilir. Bu araçta, bu küçük araç bize bunu ispatlamamızı sağlıyor. Sandbox isimli bu araç herhangi bir ülkede, herhangi bir cihazda mobil ve desktop kırılımlı olarak bir arama sorgusunda çıkan sayfaların site yükleme hızlarını karşılaştırma imkanı sunuyor. Örneğin ben burada sizlerle paylaşmak için SEO Danışmanlık Hizmeti isimli arama sorgusunu arattım ve çıkan sonuçlara şöyle bir baktığımızda şurada görmüş olduklarınız bunların page speed skorları. Bizimkisi örneğin mobilde oldukça düşük bir skor almış. Neredeyse buradaki sayfaların hepsinden daha düşük bir skor almış. Ancak birinci sırada listelenmiş. Bu da gösteriyor ki site yükleme hızı önemli kriter. Kullanıcı deneyim açısından çok önemli. Giderek artacak önemi, ancak tek başına sıralamalarda belirleyici bir rolü yok. Ama tabii ki giderek önemi artan bir faktör olarak yine de bu kadar düşük skor almamamız gerektiğini düşünüyorum. Ben şahsen şu üstteki skorlar yerine şu alt taraftaki lab verileri kısmına odaklanmayı tavsiye ediyorum herkese. Çünkü buradaki faktörler çok daha önem kazanacak önümüzdeki sene. Çünkü bu skorlar günden güne, hatta gün içerisinde bile değişkenlik gösterebiliyor. Bu sabah baktığınızda 22 aldığınız skor öğleden sonra 40'a çıkabiliyor ya da işte düşüyor, çıkıyor. O yüzden tek başına bu skoru iyileştirmeye odaklanmak şunları kaçırmak anlamına gelebiliyor. Şuradaki ekran görüntüleri, bunun mobil kullanıcı açısından bir akıllı telefon kullanıcısının ekranına yansıyan deneyim olarak bakmakta fayda var. O açıdan Tuğçe ve Koray'ın yazılarıyla beraber şu kısma odaklanmak bence 2021 yılına yapılacak en iyi yatırım diye düşünüyorum. Bu hafta gerçekleşen bir başka güncelleme ise SEMrush'ın sessiz sedasız gerçekleştirdiği Keyword Magic Tool güncellemesi oldu. Normalde herhangi bir arama sorgusunu arattığınızda onunla ilgili işte alakalı ya da onun varyasyonları ile ilgili böyle bir döküm elde ediyorsunuz. Fakat şu an bir ufak bir güncelleme. Çoğu kullanıcı bunu fark etmemiş olabilir. O yüzden özellikle belirtmek istedim. Bakın burada aşağı doğru bir ok var. Ona tıkladığınızda O arama sorgusu ile ilgili işte arama hacmini, trendleri ve ilk 5'te çıkan sayfaların genel bilgilerini, hangi sayfa oldukları bilgisini görüyorsunuz. Bu da aslında bu aracı daha kullanışlı hale getirmiş. Yani bir arama sorgusunu aratırken, burada analiz yaparken bir yandan da oradaki rakiplerinizi görme imkanınız oldu. Bunu da herkesle paylaşmak istedim. Eminim Black Friday <laughs> reklamlarına maruz kalmaktan hepiniz çok sıkıldınız. Ben de sıkıldım. Şans eseri Ali Solis'in bir paylaşımıyla SEOzoom isimli bir aracın 3 ay ücretsiz erişim izni verdiğini fark ettim. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Halen geçerli bu kampanya. Linkini Medium blogumda bulabilirsiniz. Çok fazla araç var. Aslında ben şahsen bu kadar çok araç tecrübe edip de ondan sonra hiçbirisinde uzmanlaşamamayı tercih etmiyorum. Ancak yine de denemek isterseniz 3 ayda ücretsiz bir opsiyonu var. O yüzden bu aracı da sizlerle paylaşmak istedim. Bu haftanın bir başka önemli gelişmesi HeyBooster aracın yatırım almış olması oldu. HeyBooster Şahin Seçil ve Neslihan Emikoğlu tarafından kurulmuş. Bana kalırsa çok başarılı bir araç. Ben de açıkçası yüklemiştim. Fakat bir türlü tam randımanlı kullanmak için yeterince vakit ayıramadım. Fakat bu güncellemeyle beraber ya bu yatırım haberiyle beraber araç bence benim açımdan çok daha önemli bir hale geldi. Dolayısıyla ilk fırsatta daha etkin bir şekilde kullanmaya çalışacağım. Şahin ve Neslihan'ı da tebrik ediyorum buradan. Conversion Rate Optimization ya da dönüşüm optimizasyonu SEO çalışmalarında genelde ihmal edilen bir konu. Özellikle ülkemizde nedense SEO kapsamında düşünülmüyor. Oysa biz tam tersini düşünüyoruz. Yani bu Conversion Rate Optimization bize kalırsa bir SEO çalışmasının olmazsa olmazlarından birisi haline geldi artık. Eğer siz de böyle Conversion Rate Optimization konusuna eğilmek istiyorsanız fakat nereden başlayacağınızı bilemiyorsanız bu yazı gerçekten çok güzel bir başlangıç noktası verebilir size. Bu yazıyı okuduktan sonra eminim Conversion Rate Optimization'ın ne olduğunu, nasıl bunu gündelik SEO çalışmanıza yedirebileceğinizi çok daha iyi bir şekilde görebilirsiniz. Uzaktan çalışmak, eş zamanlı bir takım projeleri birlikte götürmek şu an yeni normalimiz oldu. Biz de küçük bir ekip olarak örneğin işte miro.com gibi araçlar kullanarak eş zamanlı şekilde bir projeyi götürüp aynı zamanda beyin fırtınaları estirmeye gayret ediyoruz. Bu şekilde zamanımızı verimli kullanmaya çalışıyoruz. Miro.com bu anlamda gerçekten çok farklı bir araç.
Çok büyük esneklik sağlıyor. Eş zamanlı olarak bunu yapabiliyor olmak kolaylık sağlıyor. Gerek kişisel notlarınız için gerek ekip olarak bir şeyleri paylaşmak açısından tavsiye ederim. Ücretsiz versiyonda 3 tane board oluşturabiliyorsunuz. Pekala ücretsiz versiyonla başlayabilirsiniz. Daha sonra verim aldıkça üst paketlere geçiş yapabilirsiniz. Bu hafta tavsiye etmek istediğim kitap İlk 20 Saat İstediğiniz Şeyi Hızlıca Öğrenmenin En Etkili Yolları isimli kitap. Malum hepimiz çok artık gündelik yaşam çok hızlandı. Pek çok şeyi aynı anda yapmak durumundayız. Yeni şeyler öğrenmemiz gerekiyor her hafta. O yüzden bu kitap açıkçası <laughs> bende böyle bir şey yarattı. İlk 20 saat daha kısa sürede bir şeyleri öğrenmek açısından genelde bu tür kitaplara biraz aslında mesafeli yaklaşırım, böyle kişisel gelişim kitabı gibi, ama bu kitap biraz farklıydı. O yüzden ben sizlere bunu tavsiye etmek istedim. Hani belki pratik yöntemler keşfedebilirsiniz bir şeyler öğrenmek için. O açıdan paylaşmak istedim. Evet. Umuyorum bu haftaki dijital pazarlama notlarım hoşunuza gitmiştir. Kanalımıza abone olarak yeni videolar hakkında bildirim alabilirsiniz. Bir sonraki pazar dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.